WordsOfWonders oynayalım bakalım. Dik, diz, ikiz, dizi olabilir bu beşte kelimelerden. Dikiz olabilir, bir de iki olabilir. Güzel. Eyfel Kulesi'ni bitirelim bugün. Civa olabilir. Sıva olabilir. Kelebeği de yakaladık. Sav olabilir, savcı olabilir. Avcı olabilir. Ve acı olabilir. Güzel. İki adım kaldı. Bir şey yazmaya çalışıyorum ama burada yazamıyorum. Asla efil yazmaya çalışmışım. O da yokmuş zaten. Sefil olabilir, fil olabilir, sel olabilir. Fel listede yokmuş. Lif olabilir. Fail değil tabii ki, file yazmaya çalıştım. Ve liste kaldı. Son bir adım. Sonra Eyfel Kulesi bitiyor. Harf geldi direkt. Far var. Fer yazdım, olmadı yine. Her yazdım, olmadı. Ne olabilir? Raf olabilir. Fare olabilir. Refah olabilir. Bir de ferah olabilir. Eyfel Kulesi'ni aldık.